Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki Player of the Week top açılımı ve ikon top açılımı yapmıştık. İkon konusunda biraz şanssız olabilirdik ama biliyorsunuz ki Patrick Vieira'yı bulduk. Şöyle yapacağım. Beckham'ı şuraya çekeceğim ve hemen ayarlar kısmına girip, daha doğrusu kadro kısmına girip Patrick Vieira'yı buraya çekeceğim. Takım ruhumuz biraz düşük olacak farkındayım ama bugün hem 3 tane Player of the Week hem de onların arkasında bulunan Patrick Vieira'nın ilk maçı olacak. Arkadaşlar inanılmaz bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. E-futbol kısmına gireceğim ve buradan tabii ki de match day zamanı değil. O yüzden buraya giriyorum ve bakalım nasıl bir maç olacak. İnanılmaz bir beğeni patlaması lütfen yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz 1000 like geçtiğinde mobil videosu günde 1 değil 2'ye çıkacak. 2000 like geçtiğinde 3'e çıkacak. 3000 like geçtiğinde boku yedik. 4 video ne yapacağız mobilde? Arkadaşlar haydi 1274 bu aralar formdayız. Ama açık söyleyeyim takım gücümüz hiç bu kadar düşük olmamıştı. Genelde 99, 95, 96 civarında oynuyoruz. Bağlantı kontrol ediliyor. Keşke bir ikon gelseydi de ikonun da ilk maçını yapaydık ama canımız sağ olsun diyoruz. Hadi gelin isterseniz maçımıza, rakibimizi bulduğunda maçımıza geçelim. Ve sistem rakibimizi buldu. 1295 bizden daha güçlü, daha iyi puanı olan rakip geldi. Biliyorsunuz ki zaten ileri üçlüm zaten kötü olamaz. Arkalarında Patrick Vieira da kötü olamaz. Çünkü zaten 3'ü Player of the Week'ten geldi. Bu hafta performansı yüksek olmak zorunda. Ona rağmen Benzema düşüşte gelmiş. Rakibin hemen kadrosunu kontrol edelim. 2 tane oyuncu var. Bu arada 2 OOS'li oynuyor. Yani defansta açık verebilir. Biz ise 3 dostla oynuyoruz. Beckham, hatta şöyle yapayım. Beckham'ı bu tarafa alayım. İleride bakalım neler olacak. Bu arada yedeklerimde Lionel Messi ikon olarak, Rummenigge ikon olarak, Romario'ların falan duruyor. Yani aslında 60'tan sonra bir kontrol edip eğer Lewandowski, Benzema ya da Di Maria oyundan düşerse onların yerine oyunu çevirebilecek birkaç oyuncu alabileceğim. Ama oyunu çevirmeye fırsat kalırsa belki o zamana kadar fark yemiş olacağız. Hiç belli değil. Birazcık geliştirdim kendimi mobilde. İnşallah daha da geliştireceğim. Şöyle biraz sesi kısalım. Size fazla gelmesin. Haydi bismillah deyip maça Karim Benzema ile başladık. Patrick Vieira attık. Araya gol pozisyonu. Karim Benzema. Benzema çok kötü kontrol ettin lan. Şimdi kapatıyoruz. Aa, adamda da Patrick Vieira var. Ronaldo. Ronaldo uzun gönderdi. Şimdi açık bir taktik oynadı. Eğer iyi performans verirse bize sıkıntı yaşatabilecek bir taktik. Ama kontralarla özellikle 60'tan sonra ben bir gol buluruz rahat diye düşünüyorum ama bakacağız duruma göre. Mbappe kanattaydı. Roberto Carlos'un, o bücür Roberto Carlos'un yaptığı hareket sert geldi hakeme ve faul verdi. Pas kullanıldı. Koulibaly iyi gördü Beckham. Oradan bir şut gelebilir mi? Beckham oldu mu korkuyoruz. Orta şut karışımı bir şey aldık. Ah, presi. Aha, Levo koşuyor. Kaleci çıktı. Neuer.
Uzun gönderdi. Alexander Arnold. Pas Mbappe. Lionel Messi. Arayı kapatacağım, yetişemedim. Gol pozisyonu aldık. Verdim pasımı. Wan-Bissaka. Robson. Robson pasını verdi. Patrick Vieira topla hemen hemen ilk buluşması diyebiliriz. İçeriye doğru gol pozisyonu olabilir. Attık. İçeri. Ya bak. Lewandowski. Lewandowski bu kadar sert vurmanın mantığı yoktu. Biraz gaza geldik. Basıyoruz. Aldık. Oğlum. Oğlum yapmayın lan. Beckham. Beckham aldı. Şimdi orada Beckenbauer. Ortaya. Şimdi verdim. Di Maria. Di Maria pasını verdi. Robson. Çok iyi gördüm. 2'ye 1 yapacağım. Ah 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 olmadı. Aldık yine. Di Maria sendeki topu <laughs> nasıl faul yapabildin lan? Sendeydi top ya. Sen alabilirdin yani onu. Pasımızı verdik. Şimdi Di Maria ara topu. İçeriye Beckham. Olmadı. Basıyoruz. İyi başladık ama iyi devam edecek anlamına gelmez bu, dikkat edelim. Pasımızı verdik. Araya gol pozisyonu. İçeriye Levo. Eyvah. Beko aldı. Beko pasını verdi Koulibaly'e. Koulibaly öyle bir kontrol yok ya. Yani hakikaten hakikaten öyle bir kontrol yok ya. Yani onun bunun evladı ya. Hakikaten böyle bir kontrol yok ya. Böyle bir kontrol nasıl yapabilirsin? Patrick Vieira. Verdik pasımızı Robson. Patrick Vieira. Verdik pasımızı. Roberto Carlos. Araya Robson. İçeriye Karim Benzema. Karim Benzema. Ya yemin ederim var ya, o kadar iyi başladığımız maç böyle oldu mu işte insan geriliyor ya. Alabiliriz. Aldık Wan-Bissaka'yla. Bissaka pasını verdi. Benzema topu bekliyor. Şimdi Lewandowski. Arayı çok iyi gördü. Ara top. Koulibaly aldı. Wan-Bissaka. Verdik pasımızı. Robson. Patrick Vieira. Ortayı çok iyi gördü. Şimdi Di Maria'da top. Di Maria gidiyor. Di Maria olmadı. Pas. Geçmez artık o da. Ya çok iyi başlamıştık ve çok iyi de devam ediyorduk. Koulibaly ağzımıza sıçtın ya. Hakikaten. Beyinsiz adam. Sana güvenip oynattık ya. Patrick Vieira. Pas Di Maria'ya. Di Maria pasını verdi. David Beckham araya girdi. Gol pozisyonu. Lewandowski topu arıyor. Beyinsiz Lewandowski topu arıyor. Uzun gönderdi ve ilk yarı 1-0 üstünlüğüyle geçti rakibimizin. Üstün oynadığımızı söyledik ama pozisyonda üretememişiz ya. 3 şuta 2 şut. Yani ortada bir maç. İkinci yarıya biraz daha konsantre başlayıp 60'tan sonra forvet hattını değiştireceğim. Mbappe aldık. Patrick Vieira ortaya. Şimdi Di Maria pasını verdi.
Ver. Patrick Vieira baktı. Ya hiçbir şey demiyorum. Patrick Vieira nasıl ya Lewandowski tokat atıp alabilir ya? Böyle bir şey olabilir mi yani? İndirdik. Beckenbauer pasını verdi. Van Bissaka'ya. Bissaka pas. Robson. Robson ortaya Di Maria. Di Maria pasını verdi. İçeriye doğru gol pozisyonu olabilir. Lewandowski gole gidiyor. Lewandowski, Alexander Arnold kademeye gerçekten iyi girdi. Kademeye mi girdi? Bize mi belli değil anasını satayım. Alaba pas. Van Bissaka aldı. Beko. Koulibaly. Koulibaly sakın gözüme görünme. Patrick Vieira. Beckham çok iyi gördü arayı. Gol pozisyonu olabilir. Karim Benzema. Karim Benzema. Savunma korner. Arkadaşlar bir atak sonra da oyuncu değişikliği yapacağım. Eğer rakip girmezse tabii. Şöyle ön direğe. Beckham verdi pasını. Lewandowski. Şimdi pas. Beckham. Beckham direğin yanından out'ta. 60 dakika. Şöyle hemen starta basacağım. Sebebi şu. Bir bakalım ne kadar yoruldular, ne oldular, bir buna bakacağız. Lewandowski falan gebermiş. Şimdi Messi'yi aldım. Geri geldim. Cruyff'u aldım. Rummenigge'yi aldım. Şöyle yapacağım. Evet. Şunu da en azından takımın gücünü biraz daha arttıralım. Tamam, bu şekilde başlıyoruz. Cruyff, Rummenigge ve Messi'yi soktuk. Sokmamız lazım. Yoruldular çünkü. Zaten Lewandowski hızlı bir oyuncu değil. Bir de yorulduğunda hiç çekilmiyor. Dakika 61. Neuer. Ah ah ah. Bıraktım sonradan. Beckenbauer. Kapat. Beko. Neuer geriye döndü. Neuer geriye dönemez de. Alaba. Ortaya Beckham. Patrick Vieira. Messi. Evet, kanadı çok iyi gördü. Alexander Arnold ikili sıkıştırma geldi. Orta gol getirebilir. Son anda savunma korner. Arkadaşlar sonradan oyuna soktuğum adamlar kontradan bir şey yapabilir. Dikkat etmemiz lazım. Tabii ki yemememiz gerekiyor. Beckham topun başında. Beckham paslı kullandı. Messi aldı topu. Ya. Aferin yavrum. Aferin sana. Ne kadar güzel galibiyet almak değil mi? Çok güzel. Yani top oynamadan kazanmak çok güzel değil mi? Bence güzel. Yani bu oyun böyle bir şey işte. Bu oyunla sakın kaliteli telefonla oynamayın. Çünkü kırarsınız. Yani hiç olmayacak pozisyon. Messi kaptığı topu geri veriyor. Kapmış yani. Topu kapmış ama geri veriyor. Ç adamın önüne tokatlıyor. Boş kale. Bu arada vurduğu pozisyonda adam offside aktif alanda. Ama golü yemiş oluyorsunuz işte. Yani çok tuhaf bir şey ya. Beckham. Verdik pası. Lionel Messi. Pasını verdi Robson. İçeriye girdi. Rummenigge. Rummenigge dönecek. Nereye dönüyor? Aldık. Atak devam eder mi?
Basıyoruz. Alaba. Alaba uzun gönderdi. Koulibaly indirdi. İndirdiği yerde evet biz varız. Beko. Beko pas. Roberto Carlos. Ortaya. Patrick Vieira. Çok güzel bir top. Verdim ortaya. İçeriye. Gol pozisyonu. Rummenigge. Bas. Oğlum bas lan. 8 kişi arasından geçti ya. Var mı böyle bir şey? İndir. Nereye indiriyor? Nereye indiriyorsun anasını satayım? Ya Allah senin gibi oyunun. Aha. Ne oldu? Niye böyle bir şey oldu? Oğlum bilmeden hile mi yaptım ben? Şu anda ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. İleri diyorum. Maç hükümsüz. Oğlum ben bilmeden hile yaptım şu anda. Yani neden böyle oldu yorumlara lütfen yazın. Yani anlam veremedim ama maç bir anda 3-0 olduktan sonra acaba onda bir hile vardı da hani ondan dolayı mı bu şekilde bilmiyorum. Hile yaptım ya ben. Şu an kendimi kirlenmiş hissediyorum ya. Ben kirli bir adam mıyım? Hile mi yaptım lan ben?